Selamlar. Bu videomuzda sizlere Etsy'de Suspend konusundan bahsedeceğiz. Özellikle son bir yıl içerisinde suspend edilen çok fazla Etsy hesabı oldu. Bunu görüyoruz. Tabii çok daha fazlası bir zamanlar PayPal'ın Türkiye'den çıkması döneminde olmuştu. O başka bir konu tabii. Şimdi biz bu dönemde çok sık karşılaştığımız, özellikle yeni açılan mağazalarda karşılaştığımız bu ilk açılış suspendinden bahsetmek istiyorum. Burada aslında politikalara aykırı bir tutum sergilemediyseniz korktuğunuz kadar büyük bir problem yok. Bunun genel sebeplerinden bahsedip gözlemlerimi, tecrübelerimi paylaşacağım sizinle. Umarım faydalı olur. Bizim hem bir Etsy topluluğumuz hem de mağaza kurulum hizmetimiz olduğu için biraz daha fazla veri oluyor elimizde. Dolayısıyla bu verileri süzüp anlamlandırıp aslında bu videolarda sizinle paylaşıyoruz. Varsayımsal değil de veriye yönelik yorumlar yapıyoruz aslında. Suspend konusunda genelde hep aynı şeylerle karşılaşıyoruz zaten. Bu videoda da biraz onlardan bahsedeceğim. O zaman sistematik bir şekilde ilerleyelim. Önce Suspend nedir? Buna bir değinelim. Suspend, Amazon, Etsy, eBay, Trendyol gibi neredeyse tüm e-ticaret pazar yerlerinde var olan bir uygulamadır aslında. Bir adım geriye gidelim hatta. Pazar yerleri nedir? Pazar yerleri bize, biz satıcılara ne vaat eder? Pazar yerlerinin değer önerileri aslında A V M'lerden çok da farklı değildir. Yani A V M'ler markalara şunları söyler. Ben sizin mağazanızın önünden insanlar geçireceğim. Ve verdiği bu sözün karşılığında da verdiği bu sözü yerine getirdiği için de mağazalardan kira bedeli alır. Etsy gibi pazar yerleri de aslında aynı değer önerisini sunar size. Yani der ki ben sizin ürünlerinizi dünyanın her tarafından müşterilere göstereceğim. Ve bunun karşılığında satış yaptığınız zaman bana bu satış bedelinin belirli oranını komisyon olarak verin diyor. Fakat tabii ki belirli kurallarım var diyor. A V M'lerin de aslında belirli kuralları vardır. Örneğin restoran katına mağaza açamazsın veya restoran katında, yani yemek katında bir restoran açacaksan çok iyi havalandırma sistemi olmalı. Bu tür kuralları vardır aslında. Ve bu kurallar karşılıklı sözleşmeler üzerinde yazılı bir şekilde belirtilir zaten. Bizim de Etsy ile aramızda bir sözleşme vardır. Platforma girerken bu sözleşmeyi kabul ediyoruz. Tıpkı A V M'lerde olduğu gibi karşılıklı bu sözleşmeye uymayan bir taraf olursa bir cezai işlem başlatılıyor. Bizim senaryomuzda güç daha çok pazar yerlerinde olduğu için daha çok onların başlattığı bir işlem söz konusu oluyor. Etsy'de bir mağaza açtığınız zaman seller policy'yi kabul ediyorsunuz. Yani satıcıların uyması gereken politikaları kabul ediyorsunuz. Eğer mağazanızda bu politikalara aykırı tutum sergilerseniz Etsy de sizin mağazanızı istediği zaman kapatabiliyor. Bu onun hakkı aslında. Yani Etsy'de bir mağaza açmak aslında çok kolaydır. Sadece bizim videolarımızı izleyerek, bizim e ticaret nokta zone'unda yayınladığımız Etsy'de satış yapma rehberini detaylı bir şekilde okuyarak, sindirerek Etsy'de bir mağaza açabilirsiniz. Tabii satış yapan bir mağaza açmak, yani düzenli satış yapan bir mağaza açmak o kadar da kolay değildir. Bir mağaza açtım ve hadi satışlar gelsin gibi bir durum yok maalesef.
Maalesef de değil aslında, böyle olması gerekiyor. Dolayısıyla Etsy'de mağaza açmak çok kolay ama mağazanızın kapanması da çok kolay oluyor. Özellikle yeni açılan bir mağazaysanız ve politikalara aykırı bir tutum sergilediyseniz mağazanız çok kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde kapatılıyor. Daha doğrusu suspend ediliyor, yani askıya alınıyor. Suspend dediğimiz aslında mağazanızın askıya alınmasıdır. Tamamen Etsy'nin mağazanızı kapatması başka bir şey, suspend edilmesi başka bir şey. Suspend edildiğiniz zaman satış yapamıyorsunuz ama hala o Shop Manager paneline, yani satıcıların eriştiği panele erişim sağlayabiliyorsunuz. Kapatılma demek ise tamamen hesabınız kapatılıyor aslında. Bazen çok nadir de olsa suspend edilmek yerine hesapların direkt kapatıldığını da görebiliyoruz. Dolayısıyla suspend dediğimiz aslında mağazanızın askıya alınmasıdır. Etsy'nin kullandığı bir algoritma var aslında veya buna Etsy botları diyelim. Yeni bir mağaza açtığınız zaman ürünleriniz, ürün yükleme sıklığınız, mağaza detaylarınız, ürün fotoğraflarınız bu botlar tarafından kontrol edilir. Eğer mağazanızda, ürünlerinizde, ürün yükleme sıklığınızda herhangi bir şeyde bir anomali tespit edilirse mağazanız bu botlar tarafından suspend ediliyor. Parametrelere göre değerlendirme yapıyorlar. Böyle bir şey yaşadığınız zaman, yani yeni bir mağaza açtınız ve mağazanız suspend edildi. Politikalara aykırı bir tutum sergilemediyseniz panik yapmanıza gerek yok. Etsy ile doğru bir şekilde iletişime geçtiğiniz zaman bu problemi çözüyorsunuz. Yani suspendiniz yüzde doksan dokuz ihtimalle kaldırılıyor. Mağazanızın ilk haftalarda suspend edilmesi ve sonrasında açılması iyi bir şey bile olabilir. Çünkü mağazanız bir anlamda temize çıkmış oluyor. Bir anlamda beyaz olarak işaretlenmiş oluyor diyebiliriz. Bu bir varsayım ama ilk hafta suspend olan mağazalar sonrasında pek olmuyor. En azından biz karşılaşmadık. Peki suspend edilirseniz Etsy ile doğru bir şekilde iletişime geçerseniz mağazanız açılacaktır diyoruz. Burada doğru bir şekilde iletişim dediğimiz ne? Etsy ile iletişime geçerken üç farklı yolunuz var aslında. Bir, doğrudan Etsy'ye mail atmanız. Etsy'nin belli mailleri var. Bunlara doğrudan mail atabiliyorsunuz. iki, ticket oluşturabiliyorsunuz. üç ise canlı yardım kısmından Etsy'deki müşteri temsilcileriyle canlı yardım yoluyla konuşabiliyorsunuz. Üçü de aslında aynı şeye denk geliyor. Mailleri ve Etsy ile iletişime geçebileceğiniz kanalların linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi Etsy'ye attığınız bu e-postalarda onların politikalarını, yani Etsy politikalarını dikkatli bir şekilde okuduğunuzda, bu politikalara çok saygılı olduğunuzdan bahsetmeniz gerekiyor. Etsy mağazanızı ne kadar önemsediğiniz, ne kadar çalıştığınız bunları göstermeniz gerekiyor. Yazdığınız metinde ön çalışmaya çok özen gösterdiğinizi belirtin. Üretimlerinizle alakalı videolar varsa bunları gönderebilirsiniz. Politikalara aykırı herhangi bir tutumunuz olmadığı konusunun altını çizerek bunu belirtin. Bu maili göndermeden önce Etsy faturanızı ödediğinizden emin olun. Önce Etsy faturanız varsa onu ödeyin, sonra gönderin. Politikalar dediğim konuyu, suspend sebeplerini detaylı bir şekilde incelemek isterseniz kanalda bununla alakalı bir video var. Sizi suspend'e götürecek dokuz farklı unsur isimli veya Etsy'de yapmamanız gereken dokuz şey isimli bir video var. Bunu mutlaka inceleyin. Aynı zamanda Etsy'nin seller policy'sini, yani satıcıların uyması gereken kurallar bütününü Türkçeleştirdik ve e ticaret nokta zone'da yayınladık.
Onu da bir okuyun mutlaka. Ama bu videoda da birkaç maddeyle bunlardan bahsedelim. Öncelikle hesap sahibi ile, yani hesap sahibinin bilgileriyle banka sahibinin bilgileri mutlaka aynı olmalı. Aynı kişiye ait olmalı. Etsy'ye bir mail atıp bunu sorarsanız size söylediğim şekilde cevap verecektir. Bu iki bilgi aynı kişiye ait değilse bu bir problem yaratabiliyor. Yani hesap sahibi kimse I B A N, kart bilgileri, bunların hepsi aynı kişiye ait olması gerekiyor. Genellikle bir de şirket olarak kurulum yaptığınız zaman problem yaşayabiliyorsunuz. Etsy ekstra belgeler istiyor sizden. Orası biraz daha kompleks. Yani anonim ve limited şirket olarak hesap açmak biraz daha sıkıntılı bir noktaya gidebiliyor. Bunun dışında aynı gün içinde çok fazla ürün yüklemeyin. Yani aynı gün içinde elli altmış ürün yüklerseniz yüzde doksan ihtimalle hesabınız suspend edilecektir. Buna dikkat edin. Etsy'de daha önce suspend edilmiş bir hesabınız varsa benzer bilgilerle yeni mağaza açmaya çalışmayın. Yani açtığınız yeni mağazalar da büyük ihtimalle suspend edilecektir. Bir öncekiyle aynı bilgilere sahip mağazalarınız. Bir mağazanız suspend edilirse yenisini açmak yerine suspend edilen mağazanızın suspendini ortadan kaldırmaya çalışmak daha mantıklı olacaktır. Bunun dışında aynı kategoride birden fazla mağaza açmanız yine suspend sebebi. Dolayısıyla aynı kategoride daha önce açtığınız bir mağaza var ama atıl kaldığı için yeni bir mağaza açmak istiyorsunuz. Önce o mağazayı bir kapatın ayarlar kısmından. Close My Shop diye bir sayfa var. Oradan kapatın. Ondan sonra yeni mağazanızı açın. Bu şekilde daha mantıklı olur. Etsy faturalarınızı ödemediyseniz bu da yine suspend sebebi olabiliyor. Dolayısıyla faturalarınızı ödediğinizden emin olun. E biliyorsunuz Etsy'de sadece üç kategoride ürün satabiliyorsunuz. Handmade, Craft Supplier ve Vintage olmak üzere. Bunlarla alakalı Etsy'de hangi ürünler satılır diye bir videomuz yine kanalda var. Ona mutlaka bir bakın. Burada daha detaylı işliyoruz. Etsy'de satılabilecek bir ürün satmıyorsanız, bir matkap satıyorsanız örneğin, hep de bu matkap örneğini veriyorum nedense. Endüstriyel bir ürün satıyorsanız yine bu bir suspend sebebidir aslında. Bu politikalara aykırı bir tutum sergilemeniz anlamına gelir. Bunu yaptığınız zaman Etsy ile iletişime geçseniz bile muhtemelen hesabınız açılmaz. Bu videonun konusunda bahsettiğim konu aslında politikalara aykırı bir şey yapmadıysanız suspend'den korkmayın demek istiyorum. Aksi durumda tabii ki doğal olarak suspend edilmeniz normal. Dolayısıyla yeni bir mağaza açtıysanız, politikalara aykırı bir tutum sergilediğinizi düşünmüyorsanız suspend'den korkmayın. Etsy ile iletişime geçin, sürekli geçin. İlk başta mail gönderdiğiniz zaman bir hafta sonra dönüş yapacaklarını söylüyorlar. Önce bir, bir haftayı bekleyin. Sonra dönüş yapmazlarsa tekrar canlı destek üzerinden iletişime geçin. Biraz darlayın yani. Bir sorun yoksa mağazanız açılıyor zaten. Ya tabii ki bu arada mağazanızın açılma kararını verecek olan bir insan. Dolayısıyla denklemde bir insan unsuru var. Bu yüzden küçük de olsa suspendinizin kaldırılmama ihtimali devreye giriyor. Orada eminseniz, politikalara aykırı bir durum olmadığını düşünüyorsanız Etsy'yi ikna etmeniz gerekiyor özetle. E, mağazanız suspend edildi, açtıramıyorsanız da bu konuda artık yeni bir mağaza açmak dışında bir opsiyon kalmıyor maalesef.
Tabii burada da farklı dinamikler devreye giriyor. Bununla alakalı bir video belki yaparız. Suspend biraz problemli bir konu. Politikalara uygun davranıyorsanız, suspend ediliyorsanız bununla alakalı faydası olacak içerikler üretiyoruz tabii ama hem politikalara aykırı olup hem de suspend edildiğiniz zaman çok yapacak bir şey olmuyor e, o noktada. Dolayısıyla bir mağaza açıyorsanız önce politikaları bir okuyun. Videolarımızı bir izleyin, bir bakın. Ondan sonra açın diyorum zaten özellikle. Bu videoda aslında anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olur. Videoyu beğendiyseniz beğenin lütfen. Yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyoruz. Bizim bir de bir Etsy topluluğumuz var. Bununla alakalı bilgiyi de videonun açıklama kısmından edinebilirsiniz. Orada konuştuğumuz konularla alakalı daha detaylı sohbetler yapıyoruz Zoom üzerinden. Ona katılmak isterseniz de videonun açıklama kısmına bir bakabilirsiniz dediğim gibi. Sonraki videoları olabildiğince sizin yorumlarınıza yönelik yapıyoruz. Dolayısıyla bir video talebiniz varsa, bir video isteğiniz varsa bunu da yorumlar kısmına lütfen belirtin diyelim. Herkese iyi satışlar deyip videoyu kapatalım.